VR gözlükleri birçok insanın sevdiği bir teknoloji. Çünkü farklı bir atmosferdeymiş gibi hissettiriyor. Bugün en iyi 10 VR oyunlarına bir göz atacağız. İyi seyirler. İlk oyunumuz Beat Saber. Bu oyun hem spor yapmanızı sağlıyor hem de eğlenceli bir deneyim sunuyor. Oyunda elinizdeki ışın kılıcıyla duvarları parçalayarak ritme uygun hareket ediyorsunuz. Diğer oyunumuz Super Hard VR. Bu oyunda size saldıran düşmanları yenerek adeta bir aksiyon kahramanı gibi hissediyorsun. Zaman durduğunda adamları tek tek etkisiz hale getiriyor ve savaşıyorsun. Sıradaki oyunumuz Job Simulator. Bu oyunda bir market işletiyormuş gibi hissediyorsun ve kasiyer olarak müşterilerle istediklerini veriyorsun. Ancak bu market size bir marketten fazlasını sunuyor. Bir diğer oyunumuz ise Fruit Ninja VR. Bu oyunu hemen hemen herkes bilir. Elinizde bir katana ile havada uçuşan meyve ve sebzeleri kesiyoruz. Bir başka oyunumuz. Arkadaşlar, burada oyunun ismini telaffuz edemediğim için kusura bakmayın. Devam edelim. Bu oyunda boks ringine çıkıp rakiplerimizi pataklıyoruz. Bir diğer oyunumuz Resident Evil 7 Biohazard. Oyun severlerin tanıdığı bir oyun.
Kartuşa dil atılır, malum kişiye diss atılır ve kendinden geçer.
Bir başka oyunumuz The Forest VR. Ormanda hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyundur. Yiyecek bulmak, yamyamlarla mücadele etmek gibi zorluklarla karşılaştığımız bir oyundur kendisi. Half-Life Alyx VR bilinen bir oyun. Bu oyunda çatıdan çatıya atlayarak gerçek sırları öğrenmeye çalışıyoruz. Bence. Sonlara yaklaşırken başka bir oyun olan Iron Man VR'ı da eklemek istedim. Bu oyunda Iron Man olarak havada uçma ve maceralara atılma imkanı buluyor. Son oyunumuz Payday 2 VR. Oyunda elinize silah tutuşturmuşlar ve bunlarla soygun yapmaya çalışan bir grup arkadaş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmeden video sığdıramadığım bir sürü oyun var. Bunları araştırıp siz de bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.